Isuzu Genç Kardeşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Isuzu NPR 66 arızalarından bilgilendirme vereceğim. İlk önce debriyaj arızasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Isuzu NPR 66 aracımızın debriyaj pedalı basılı kalıyor. Ayırmıyor. Arızalarından bilgilendiriyoruz şu anda. Isuzu debriyajı üst merkezinden kaynaklanan bu sorun genellikle merkez lastiklerinin içinin yayların kırıldığından dolayı kaynaklanan bir olaydır. Debriyaj merkezimiz bozulduğu zaman büyük bir ihtimal basılı kalır veya arabaya viteslere geçmemezlik yapar. Debriyaj merkezimiz arızalandığı zaman kırmızı ışıkta ayağımız pedalda beklediğimiz zaman araç yürüme yapar ve kazaya sebebiyet verecek bir sıkıntı yaratabilir. Bunu önlememiz için debriyaj arızasının düzgün tespitini yaptıktan sonra debriyaj üst merkezimizin arızasını değiştirir, arızayı gideririz arkadaşlar. İkinci etapta alt merkez, debriyaj alt merkez arızasından bahsetmek istiyorum. Isuzu'ların hidrolik eksildir, viteslere geçmemezlik yapar ve el freni dikkat lambasını yakar. Vitese geçmediği zaman pedal basılı da kalabilir. Aynı üst merkeze verdiği arızanın aynısını tekrarlayabilir. Bu sebepten ilk önce alt merkezimizin yağ kaçırıp kaçırmadığını kontrol ederiz veya yağ kaçırıyorsa merkezimizi değiştiririz. Bir de alt merkez ayarlama çubuğumuz vardır. Alt merkez ayarlama çubuğu genellikle kırılabiliyor. Kırıldığı zaman da direkt merkezin içindeki piston dışarıya çıkar, yağı boşaltır, debriyaj pedalımız basılı kalır. Bu sorunu da yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir sorunlarda kaldığımız zaman, böyle bir sıkıntı yaşadığımız zaman aracımızı istop ederiz. İkiye takar, marşa basarak en yakın servise başvurabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü sebeplerden debriyaj arızasından, baskı arızasından bahsetmek istiyorum.
Debriyaj baskısı genellikle viteslere geçmesinde zorlaştırır. Araba ısındığı zaman vitesler ağırlaşır. Belli bir süreden sonra vitese geçmemeye başlar. Bunun sebebi baskının içindeki yayın bozulduğundan dolayı viteslere geçmemezlik yapar. Onun için de baskı, balata, bilya setimizin değişmesi lazım. Üçüncü etap debriyaj balatasının arızası. Debriyajın arızası, balatanın arızası arkadaşlar. Aracımız rampa yukarı çıkarken bağırır. Motorda devir saati yükselir. Çekiş düşüklüğüne meydanın sebebiyet verecek bir arızadır. Bunu hissetmediğiniz zaman arabamız çekmiyor diye müracaat ediyorlar servislere. Debriyaj ayarını düşürdüğümüz zaman belli bir düzeye geldiği zaman bu sıkıntı gidebilir. Lakin balatası bittiyse aynı sorunu tekrarlayabilir. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şanzımanı indirir, baskı balatasını değiştiririz. Şu anda üçüncü arızamızdan da bahsettik. Debriyaj bilyasından bahsedelim arkadaşlar biraz da. Isuzu debriyaj pedalında basılı tuttuğumuz zaman genellikle balatayı yiyebiliyor. Bilyayı bitirebiliyor. Debriyaj bilyasında ötme olabiliyor. Debriyaj bilyası öttüğü zaman debriyaj bilyasını değiştirdikten sonra sıkıntımızı giderebiliriz. Ve aracımız üçüncü bir arızayla bahsetmek istiyorum. Aracımız hararet yapıyor. Bu üç etaptan sebebiyet verecek bir arızadır. Radyatör, termostat, fan. Radyatör tıkalı olabiliyor. Mesela diyelim aracımızı kışın antifriz koyuyoruz. Yazın su kullanıyoruz. Su kullandığımız zaman radyatörün bloğun içi pas oluyor. Pas olan kışın koyduğumuz antifriz özelliğinden dolayı pası çözüyor ve radyatörümüzü tıkıyor. Rampa yukarı çıkarken hararetimiz ortayı geçtikten sonra su kaynatmaya sebebiyet veriyor. Böyle bir durumda aracımızı sağa çekip rolantide biraz 5-10 dakika çalıştıktan sonra yola devam ederiz. Radyatörü şişletmemiz lazım olur. Eğer baktık radyatörümüzde şişleteceğimizde çürüklük görürsek genellikle eski model radyatörü değişmelerini tavsiye ederiz.
İkinci etap fan. Fan göbeğinin arızalanması. Bu da aynı sebebi yaşatabiliyor. Rampada hararet yükseliyor. Fan göreve, motorun devriyle göreve girmediğinden dolayı, boş döndüğünden dolayı aracımız hararet yapıyor. Bunun için arabamızı rampa yukarı çıkarken hararetin kalktığını gördüğümüz zaman bunu bilgilendirme amaçlı veriyorum. Bunu her adam kontrol edip testini yapamaz. Bunu genellikle ustalarımızın bildiği için ustalara götürüp fan testini ustalarımızın yapmasında fayda var. Termostat arızası da üçüncü etap arızasıdır. Termostat arızası araç kışın ısıtmıyor, yazın hararet yapıyor diye ilgili üçüncü bir sıkıntı olarak termostat arızası gözükebilir. Termostat arızası kalorifer peteklerini ısıtmıyor. Hararet ortaya gelmiyor. Sıkıntılarından biridir. Termostatları değiştiğimiz zaman bu arızayı gidermiş oluruz. İki etap termostatımız vardır Isuzu NPR 66'larda. 82 derece, 85 derece. 82 derece açmazsa 85 derece açar. Ama motorda iki kademeli termostat kullanmamız amacı motoru ani ısınma ve ani soğumanın önünü kesmek içindir arkadaşlar. Bu iki termostatın ikisinin de beraber değişilmesi lazım. Biri sağlam, biri bozuk demek gibi bir lüksümüz yok. Söktüğümüz zaman A ve B olmak üzere iki termostatımızın ikisini de değiştiririz. Üçüncü etapla dördüncü etapı söyledik. Dördüncü etapı söylüyoruz. Hararet müşürü arızası. Bu hararet müşürü arızası motor soğukken hararet ortada veya tavanda gösterir. Veya motor sıcakken hiç kalkmaz. Bu genellikle elektrikçilerimizin bakıp kontrol etmesi, kablolarında bir kopuk olup olmadığına bakıldıktan sonra hararet müşürünün arızalı olup olmadığına bakılır. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar başka bir sıkıntılarımız, her türlü sıkıntı çıkabiliyor araçlarda. Debriyaj balatasının kaçırması, hararet yapması. Bunlar şoförlerin dikkat edeceği en önemli konulardır. Ve genellikle araçlarımız bakımlarını yaptırdığımız zaman Bunların radyatörlerin önünün tıkalı olup olmadığını, aracımızın hidrolik eksiltip eksiltmediğini, debriyajda fazla pedalda ayağımızı tutup tutmadığımıza dikkat etmeliyiz. Kes. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hayırlı akşamlar dileriz.